Herkese merhaba. Evet, epilasyonla ilgili bilgilendirmelere devam ediyorum. Bronz tene epilasyon yapılır mı? Eğer cihazınız şampiyon markaysa tabii ki yapılır. Çünkü şampiyon marka cihazın üzerinde bronz tene kadar renk seçme seçenekleri var. Hem kıl yapısını seçiyoruz, hem bay bayan seçimini yapabiliyoruz, hem de ten rengini seçiyoruz. Tatilden geldikten sonrasında işlemimizi yapabiliriz. Bekliyoruz. Epilasyonda tüyler tekrar kustu ya da tüyler uyutuldu diye bir tabir kesinlikle söz konusu değildir. Bunun sebebi ilk atılan kılın cildin, cilde bıraktığı yumurtası yüzeye dört ila altı ay sonra hiç atılmamış gibi çıkabilir. Bunun üzerine atılan iki atış da ölüm atışı dediğimiz, yani son atıştır. Buna iyi dikkat etmekte fayda var.